Selam.
Selam.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar oynuyoruz.
PK XD oynuyoruz.
Bugün Yağız da gene yanımızda.
Evet.
Evet.
Uzun zaman sonra.
Uzun zaman gelmiyordu.
<laughs>
Evet.
Dersleri çok vardı. O yüzden biz de babamla ikimiz çekiyorduk. Saklambaç çekmiştik bir kere.
Evet.
Belki benimle de saklambaç çekebilirsiniz.
Tamam, belki öyle de yapabiliriz.
Belki öyle yaparız.
Evet.
Yağız'cığım yeni yeni petler geldi mi ya? Sen bizim bu arada petlerimizi görmüş müydün?
Geldi. Geldi.
Bak, penguen var.
Ya penguen var ya zaten. Ben de abi de şey... Bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Bende de şey var. Hani o yeşil kafalı pet var ya.
Hangi yeşil kafalı?
Değil mi?
Bereli.
Yeşil bereli o ne ya?
Bir tane var, göstereyim mi?
Bak ceylan da var. Şey rengeymiş pardon.
Rengi rengi.
Kutup ayısı da var.
Hı.
Ondan sonra bu kuşu binek yaptık.
Hı. Ben onu da bir renk yaptım zaten.
Petlerimizde uzun zamandır bir değişiklik yok.
He, anladım.
Ne anladın kızım?
Şey bak, neyi almış biliyor musun? Hani penguenle takas ederiz demiştim ya. O yeşil kafalı hani yeni gelmişti hayvanlar.
Şey. Onun adı neydi ya? Kafam durdu şimdi.
Bak şey markete gir. Ben biliyorum.
Markete mi gidelim? Tamam.
Senin gibi bir şey kaldı ya.
Bak şey git aç.
Ha, çırpı çırpı.
Evet işte.
Çırpı.
Ondan mı var sende?
Çırpı var.
Var mı?
Hem de çok zor çıkıyor. %10 şansı.
Nereden aldın çırpıyı?
Çırpı yumurtadan çıktı.
Nasıl? Hangi yumurtadan çıkıyor?
Üst tarafta yumurtalar var ya.
Nerede?
Bunlar var ya.
Öyle aldı.
Ha.
Hayır ya. Öykü evimizin önünde bir tane yumurta var ya zaten.
Aa.
Nerede?
Çık evin ışından telefonla.
Allah Allah dur.
Petin üstünden inmen gerekiyor.
Ya Allah.
Pedin üstünden inmek mi gerekiyor?
İş.
Sen niye en başta bize söylemiyorsun bunları ya?
Evet şimdi söylüyor.
Yaz. Ne çıkıyor başka ondan? Petten nasıl iniyoruz ya?
Oradan bütün petleri çıkıyor zaten.
Baba eve git, eve git dedi.
Petten ha. Petten çıktık.
Hadi.
Tamam.
Eve ışınlan.
E, ışınlanmıyor.
Aa, eve ışınlan.
O zaman gidelim.
Yürü o zaman baba.
Allah Allah niye ışınlanmıyor?
Neyse.
Baba yürü o zaman.
Tamam.
Hızlı gidelim zaten. Pateni var zaten.
Evet benim de o.
Bir dakika.
Ha.
Çünkü ben
Ben de bak oldu. Aa, bir şey değil mi? Öykü bak sen buza gidince bir şey oluyor ama bak o.
Yaz. Nasıl?
Şu var ya. Bak şuradaki.
Tamam.
Var ya.
Şimdi bu mu?
Aha. Bas oradan şuradakine.
Ya. Ya sen niye söylemedin bunu?
Ha. Hadi 200 kurabiye, bir tane de şapka, bir tane de pet yumurtasını veriyor işte.
Allah senin cezanı vermesin, sen neden
İlk başta fark ettim.
ben şey
söylemedin?
Ben de diyorum ki bu ne?
video görmüştüm bir tane.
Sürpriz bana hediye mi gönderdiler?
Ana! Öykü o çırpıyı bulurum ben kızım.
O taktik bende.
Bir tane mi sadece? Bir tane mi veriyor?
Evet.
Olsun. O taktik bende. Öykü.
Ya inşallah çırpı çıkar.
Senin de yok ya.
Evet.
Başka neler çıkıyor bunlar?
Bir şey diyeceğim. Çırpı çıkıyor. Sizin diğer petlerinizden de çıkıyor.
Şey görebiliyor muyuz bunun içinde ne olduğunu?
Yok.
E bizim hangi yumurta? Hangi yumurtaydı o?
Ya baba.
Ha bu. Tamam. Başka ne çıkıyor?
İşte bütün petleriniz çıkıyor sizin. Şey çırpı da çıkıyor.
Allah Allah.
Bana çırpı çıktı hem de ayıcık var ya, birlik ayıcı. Birlik ayıcının çok zor çıkıyordu ya, onun şansında çıktı.
Birlik ayıcı mı?
Baba.
Ha, şanssız şansı.
%10 şansı var ya onun. Bir de çok zor çıkıyordu.
Aa.
O. Ha işte çıktı bana.
Ben de o zaman kendi şeyimden gideyim, hesabımdan gideyim.
Evet.
Evime. Benim evimin önünde var mı?
Şey bak herkes de var o.
Ana varmış. Aa,
Aa.
Kuzenimde de kutup ayısı çıkmış az önce.
kutup ayısı mı çıkmış?
Baba.
Ha.
Baba.
Efendim. Aldım ben de. Bir dakika.
İnşallah keşke başka başka evlerin orada o hediye kutusu olsa. Oha, bir sürü şeylerimiz olur.
Öykü.
Evet.
Çırpı da çıkar.
Çırpı da çıkar.
Öykü.
Başka bir şey de çıkar.
Ben belki verebilirim ben çırpımı.
Hı?
Belki verebilirim çırpımı.
Baba sen kendi şeyinden de alırsın.
Ha? Aldım kızım. Bakalım ne çıkacak bana.
Ya inşallah çırpı çıkar.
Ben şimdi reklamları açtım.
Bir şey diyeceğim, elmasın kaç?
Reklamları izliyorum.
Ya da kardan adam çıkar.
Elmasım. Elmasım herhalde şu an 14 mi ne? Açacağım ben onu. Bakalım ne çıkacak benim hesabımda.
Olur evet.
Çünkü 7 elmas istiyor da.
Evet.
Tuna oyunda.
Tuna mı? Evet.
Peki.
Tuna'yı da davet edelim mi?
Oy.
Baba.
Şimdi.
Şeyden oynasana.
Doğru. Ben buradan oynayabiliyorum. Şunları 100 tane yakalayınca ne oluyor?
Nereden oynasana?
Bir şey diyeceğim, hiçbir şey olmuyor ki.
Hayvan mı öldü?
Ha?
Hiçbir şey olmuyor. Ben 200'e falan geldi.
Aa,
Kuzenim 200'e kadar geldi. Sadece fotoğraf çıkıyor.
Allah Allah.
Fotoğraf.
Fotoğraf mı çıkıyor?
Ha.
Ne fotoğrafı çıkıyor?
Sizin fotoğrafınız çıkıyor.
Yanına gelmiyor mu bu? Kafasında gezdiremiyor mu şeyi, çırpıyı?
Yok. Elimizde tutuyoruz benim çırpım ya. Ya bir illa ki benden razı şey diyor.
Ne diyor?
Kutup ayısı iyi ki çıktı. Ben kutup ayımı çok seviyorum diyor.
Allah Allah.
Aa bak 7 araba bile geldi.
Aa.
Aa,
Yeni pet geldi mi başka?
evet. Gir alışverişe.
Ne geldi yazacağım bakalım.
Geç aşağı.
Dur şimdi bakalım.
Koca kötü kurt.
Hani nerede? Bu mu?
Ha bak şuradaki.
Aa, bu ne?
Koca kötü kurt. Aha bak bu.
Kostüm mü?
Koca kötü kurt.
Öykü. Pet çok güzelmiş.
Adı da şey.
Kart.
Adı ne söyleyeyim mi? Koca kötü kurt.
Çok tarz. Evet. Koca kötü kurt diyor.
Hı.
Çok tarzmış Öykü.
Ya zırhı hiçbir özelliği yok zırhı. Sadece şöyle uçuyor.
Ben bunu beğendim ya. Bu iyiymiş Öykü.
Uçuyor mu?
Öykü zırh uçmuyor havalara kadar.
Öykü. Bu da ama o çok para.
Şöyle yerde uçuyor.
Ya ama bu da güzel şey.
Bu
Bence bütün paketlerini veriyor.
bu ne? Oo 849 lira çok pahalı.
Ha, çok evet.
Bütün paketi veriyor ya Öykü dediği gibi.
Ya çok bir şey diyeceğim Öykü. Benim o kurabiye tren yatıyor ama almayacağım.
Baba.
Neye yetiyor?
Tren.
Tren mi?
Ha.
Çıkardan adam da güzel de.
Ha, onu alacağım ben.
Ya idare eder.
Belki ben sana verebilirim kardan adamım yoksa.
Şey ya kurabiye nereden bulabiliriz?
Kurabiye mi? Oyun oynuyorsun?
Oyun oynayarak giysi oyunu.
Ha, başka yok. 200 tane mi 200 tane böyle veren yok mu?
Yok. Yok işte ondan veriyordu bir de. Hani demin aldığımız şey var ya, burada elmasla alıyorsun bunları.
Hı, evet.
Evet.
Bizim şu an elmas yok.
Başka bir şey yok galiba.
Aha, aha bak.
Ha bu ne?
O da işte onun paketi.
Aa.
Aa, süpürge bu arada şu. Grinch süpürgesi.
Hmm.
Ya çok şu ilk zırhı çok kötü yani ya.
Bu paket.
İlk başı böyle kayıyor alt tarafı.
Hmm.
Ben bu ara süpürge aldım.
Hmm. Gerçekten mi? Nasıl aldın?
Yeni hesap açtım da hesabımın şifresini biliyorum ya.
Hmm. Anladım.
Ara sıra kartta bakıyorum, yazıyorum. NTD U falan yazıyorum, çıkıyor.
Başka neler varmış?
İşte. Başka bir şey gelmedi.
Başka bir şey yok herhalde.
Aa, ben şunları görmedim.
Ne o?
Bak. Şurada Noel gibi dede falan var ya.
Yok, yok.
Evet.
Noel dedi.
<laughs>
<laughs> Noel Baba. Noel dedi.
Var. Aa, Öykü Chloe'yi var bende mesela. Uğur böceği var, Chloe'yi var, kara kedi var. Aa, bunu gelmemişti.
Aa! Aa, bunlar da güzelmiş.
İkisi 100 elmasmış. Ateş tilkisiyle.
İkisi yüzde.
Hmm, evet.
Aa, kara ejder de gelmiş.
Karayel bu bizde var.
Ya, Öykü.
Bunlara öykücüğüme yaparız ya.
Ya evet ya.
İki paket 100 lira.
Bir şey yapacağım Öykü.
Hiçbir şey değil, çok güzel.
Öykü bana verebilirsiniz bir tanesini.
Evet.
Ben de binek yapabilirim.
Tamam. Tamam.
Çünkü bende bir iki tane var ya teknesi.
Şu nasıl? Bu hala paralı bunlar.
Ha.
Evet.
Ya öf, hepsi gidecekmiş, sadece bir paketi kalacakmış.
Bunlar ne? Bu zaten bizde var.
Evet.
Bunları sevmiyoruz zaten. Bunlar güzel değil.
Evet.
Ha, o 300 kurabiye ne?
Vay ama 300 kurabiye.
Ya bunun yerine gideceksin, başka güzel bir pet ararsın.
Yani oyun oynayalım ben.
Çok çok pet gelmiş ama Öykücüğüm.
Bende bir dilli var bu arada.
Çok pet gelmiş. Aa bunlar
Evet.
Öykü de var.
var sende. Bundan böyle kuşumuz yok değil mi Öykücüğüm?
Vardı ama takas ettim.
Neon'dan tamam. Bunu da alırız. Bunları da alırız.
Öykü bir şey diyeyim mi? Bu arada Dev
Baba hadi.
Tamam alacağız kızım şimdi.
Dolan var ya. Dev Dolan var ya.
Tamam.
Ha, Dev Dolan parlak oluyor.
O zaman Öykücüğüm sana 4-5 tane daha pet alacağız ya. Anlaşılan o.
Tamam da.
Bunları alacağım.
Şimdi hadi.
Tamam.
Petleri göstermeyelim.
Ana alamıyorsun.
Arkadaşlar zaten görmüş.
Şey Joker Sadık Dost. Ha buradan çıkıyor.
Ha.
Joker Sadık Dost çıkartmam lazım.
35 elmas bir tanesi.
Hı hı.
Joker, Joker, Joker kaldırıldı sandım.
Bir şey diyeceğim, bu da kaldırıldı. Git. Dur dur.
Ben de kaldıracağım.
İnşa kaldırılmaz.
Dur.
Ne oldu?
Bir dakika.
Bunlar hep aynı.
Bir dakika.
Şunun içinde.
Öykü.
Hı? Ne oldu?
Cadılar Bayramı yumurtası kaldırılmış.
Allah Allah.
O ne, o ne?
Aşağı git bak. Hani vardı ya bir tane kuru kafa gibi yumurta.
Ha, ben hatırlamıyorum ki ya.
Joker sağlıklı çıkıyordu. 15 elmaslı sadece.
Ha evet evet o kaldırıldı. O kaldırıldı.
Oo, ben daha yeni görüyorum.
Evet. Bunlardan ne çıkıyor?
Onlardan da şans falan çıkıyor.
Hayvan çıkmıyor.
Ha?
Hayvan çıkmıyor.
Ha bunlar mı çıkıyor?
Ha, bak şey yemek falan
<laughs>
Kurabiye çıksa keşke.
da çıkıyor.
He, o zaman hiç gerek yok.
Ya bir elmas ne alaka?
Elmas çıkıyor. Evet, 100 elmas olsaydı bari 2000 elmas falan olsaydı alırdık.
Ha, evet.
Oo, parlak yapıyor.
Bu mu parlak? Hiçbir yere parlak değil onun ya.
Ha, o işte.
Hayır, rengi
Parlak parlak.
Rengi farklı da.
farklı ama.
Bir de binek.
Aa!
Ha, ne oldu?
Bak!
Ne oldu kızım?
Arkasından kırmızı şeyler çıkartıyor diyor.
Onu mu diyor? Onu mu diyor?
Hı.
Evet.
Öbüründen farklı çıkıyor zaten.
Bir şey diyeceğim ama çok güzel oluyor ya.
Ama güzelmiş, güzelmiş.
Yine.
Tamam.
Evet de Öykü ölmüş gibi.
Parlıyor.
Ölü gibi.
Ne alaka? Baba bence yumurtamızı açalım.
Daha şeyimiz yok.
Şey, ver ben oyun
Hayır.
Elmasımız yok.
oynayayım.
Siz oyun oynayın bakalım.
Gel gel. Sen yumurta açmaya devam et o sırada.
<clears throat> Ben kendi hesabımdaki yumurtayı açmaya çalışıyorum.
Hadi gel.
Reklam izliyorum.
Öykü
Ay.
Sen de kurabiye kazanıyorsun Öykücüğüm bu arada.
bir şey diyeyim mi?
Kurabiye işte, kurabiye ve elmas veriyor.
Evet.
Orayı biliyorum.
Elmas da veriyor.
Aa.
Bir şey diyeyim mi Öykü? Bu oyunda amacın nasıl kazanmak söyleyeyim mi?
Nasıl?
Üstte bir yazı çıkıyor, ona göre bir kombin yapıyorsun.
Öykü yazıya göre kombin yapmıyor ki.
Mesela yıl sonu diyor.
Aa.
Yıl sonuyla ilgili bir kombin yapacak.
Öyküyle biz rastgele yapıyoruz ya.
Evet.
Biz yıl sonu mu sonu mu?
Öyle yapıyoruz. Ondan sonra hep kazanıyoruz.
Allah Allah. Ama orada hep kazanıyorsun değil.
İstersen bak orada oku. Siyah ve beyaz. Siyah ve beyaz bir kombin yapacak.
Siyah ve beyazdı. Ha biz şey yapıyoruz ama. Orada insanlar beğeniyor.
Biz kendi kafamıza göre yapıyoruz.
Ya sen seçseydin ya. Şu mu? Tamam.
Ya sen seç.
Sen mouse'la.
Ama
Şey bu, neyse.
sen ver, ben mouse'la yapayım.
O yapamaz ki sen oynasana Öykücüğüm. Sen gamepad'le yapsaydın ya kızım.
Hadi.
O yapamıyor ki onunla.
Evet.
<clears throat>
Öykü
Sen mouse'la seçsene ya.
tamam.
Ne istiyorsan onu seçsin. Sen tıkla.
Ya bence yapamaz o.
Tamam hadi ben yapıyorum.
Durur. Ha? Onu.
Git hadi git.
Gelin üstü seçmek bence.
Şunu.
Biz gelin üstünü de yapıyoruz.
Tamam.
Bir şey diyeceğim, panda çıkıyor ya. Mesela panda yazıyor işte. Direkt cim cengimizi bile şey beyaz yapıyoruz.
Şu saçı al.
Ha, evet o.
Şu hayır.
Şu mu?
Bu.
Tamam. Ha, iki ayaklı kardan adam çıktı bana galiba.
Ne?
Bakalım. Evet.
Dur bakacağız. Bu mu?
Yok, iki ayaklı kardan adam değil onun adı.
Evet.
Kardan adam var bir tane.
Kardan adam da onun adı.
Aa,
İki ayaklı kardan adam değil.
Aa, rastgele.
Ya Öykü 50, 49, 48, 47.
46, 45, 44, 43, 42, 40.
Oo Öykü sen sayarken saniyen bitti farkındaysan. Her rengini seç.
Ben şu.
Onu niye seçiyorsun? Onu seçer.
Ya babam seçti, ne yap?
surat.
Öykü gümüş yapma.
Öykü yüz müz gerek yok ki.
Öykü senden çok azaldı.
Yüz nerede?
Yüzü yap.
Tamam gel hadi.
Şu Öykü.
Şunu en baştaki.
Aldık mı?
Ay alamadık.
Alamamışız.
Hadi çabuk.
Hadi çabuk ayakkabı.
Ayakkabı.
Aldık.
Ayakkabı kaldı lütfen.
Ayakkabı.
Kazanalım.
Karşıda.
Allah'ım inşallah olur.
Karşıda. Yedi. Hemen hemen yanaş şuna.
Öykü.
Şunu, şunu.
Yanaş yanaş. Öykü yanaş.
Oh.
Oh, oh be.
Tamam giydik. Oh be. Oh. <laughs> Öykü.
Ha, sen geldin, sen geldin.
5 son puana kaç puansa hepsini ver.
Aa, dans ediyorsun, kalp falan atıyorsun, seni seçiyorlar bazen de.
Aa.
Bu ne ya? Öykü o dansı ben çok özlüyorum. Sen neden yapıyorsun hala o dansı?
Neden sende yok mu Dastan?
Yok ben de o
Bak.
Öykü.
dansı.
Hepsine düşük puan veriyoruz.
Hı hı.
Biz kazanalım.
Evet biz kazanalım diye. Bu zaten kötü ki. Şekil yok.
Evet.
Bu ne? Bu ara çıplak üstü.
Evet. Ben ona göre
Bu ara bir şey değil mi? Bu ara üstünü hiç giyinmeyen
siyah beyaz.
Buna, buna da düşük.
Siyah beyaz.
Bu da düşük.
Evet o da.
Güzel yapmış ama düşük yani.
Ama düşük evet.
Bizim kazanmamız gerekiyor.
Çünkü biz kazanmamız gerekiyor. Bize belki çok puan vermişlerdir ama.
boşu boşuna kalp atma bence. Bir şey değil mi Öykü?
Bize de biri vermişlerdir belki.
Hı. Hı? Bize iyi puan verirler Öykü. Buna da şey bir puan.
Bu ne ya? Bu ne alaka?
Evet bu çok kötü olmuş.
Buna ben
Kız üstü giymiş ki.
bir şey diyeceğim.
Alt tarafı.
Neden bir puan veriyorsunuz?
Düşük puan olsun ona biz birinci.
Hiç vermeseydiniz.
Aa, hiç vermeyince de mi oluyor?
Evet. Hiç vermeyince öylesine gidiyorlar.
Aa,
Yıldıza hiç basmıyorsun, vermiyorsun.
aa.
Ha.
Tamam vermeyelim söyleseydi ya başta. Bizim kazanmamız lazım çünkü değil mi?
Bu dans ediyor öylesine. Ne dans ediyor?
Bu güzel ama keşke biz de öyle.
Bir şey değil mi? Bazen beni böyle seçiyorlar. Ben yere düşme kar hareketi var ya, onu yapıyorum. Bir de mutlu yıllar ho kara bayılırım falan diyorum.
Şey bizi gösterdi mi? Ha biz geçtik doğru.
Kabul ediyorlar.
Bakalım.
Aha. Aha.
Hadi be.
Bu ne?
Ne ya?
Biz neredeyiz? Biz üçüncü.
Ha, o 9.
Bunlar siyah beyaz olduğu için bunlara çok puan vermişler.
Ya ama oyun haksızlık yapıyor.
Oyun haksızlık yapmıyor ki kızım. Siyah beyaz giyinmişler. Biz
Ne?
Hmm. Bu arada burada da
O gelmiş.
siyah beyaz dedi ya.
Beşiktaş var. Burada da Beşiktaş var bu arada.
Evet.
Ay, alamıyoruz.
Ha.
Keşke onun yanındakini yapsaydık.
Sadece
E sen siyah beyaz yapacaktın kızım.
Şu 10 puan vereni.
Siyah beyaz yapsaydın alırdın.
Öykü ben sana dedim ya.
Ya
Bu arada sen motoru aldın mı?
ben okumayı bilmiyorum ki.
Tamam ama bilmiyorum da biz söyledik.
Öykü ben söyledim ya, siyah beyaz bir kombin yapacaksın.
Ama bakamadım siyah beyaz.
Ne dedik ya biz sana?
Ne çıktı baba sana?
Kurabiye murabiye bir şey verdi. Şimdi oynayıcı... He, bana şey mi? Kardan adam ya. Kardan adam verdi.
Tamam da.
Olsun, kardan adam da güzel.
Ya altın vermedi bize.
Verdi verdi.
Öykü, Öykü
Kurabiye de verdi.
Altın.
Altın
Yeşil
elmas
vermedi.
altın.
vermedi.
Vermedi onu.
Elmas vermedi.
Onu vermedi.
Sürpriz kutudan çıkıyor çünkü Öykü elmas.
Aa dur. Şuradan yeşil altın.
Aa, Öykü acaba sana bir şey mi desem?
Ya, kesin. Paradır.
Herhalde kızım.
Öykü,
Ne?
acaba sürpriz kutuları aldırsam mı sana?
Ne sürpriz kutusu?
Sürpriz kutuları.
Kurabiye mi var?
Ha?
Kurabiye mi var onlarda?
Para var bir de elmas var.
Tamam.
İşte.
Evet bak sen bir hediye kutusu söyleyeyim mi?
Oha Öykü nere?
Bak şey giriyorsun.
Aa, burada 200 yazıyordu. 40 40 eklenmiş yanına. Oyun oynadıkça o 200'ü sonra bize mi veriyor?
Galiba öyle oldu.
Aa,
O zaman yapalım mı?
deneyelim bakalım.
Bence hiçbir şey yapmayalım. Boşu boşuna kadar.
Öykü üstüne hiç yapmıyorsun ya.
Normal oyna bakalım.
Üstüne hiç yapmayınca böyle şey oluyorsun.
Hı.
Nasıl öyle oluyorsun sadece.
Evet.
O zaman kötü oluyor. Ben şimdi okuyayım sana.
Mouse'la sen tıkla.
Tamam.
Yaz. Bunu al dediğinde onu tıkla.
Şöyle Öykü nerede var?
Bak, bu taraf.
Genel.
Heh, tamam. Sen şimdi Öykü bunu al, bunu al, bunu al dediğinde
Bakayım. Kötü kötü kombin. Kötü yap kendini.
Lütfen.
kötü karakter.
Hı hı. Kötü karakteri.
Nasıl kötü? Hangisi kötü?
Şunu seç, evet.
Bunu mu?
Tamam.
Dur
Ne?
Seçemedi ki.
seçemedim.
O zaman
Kızım seçemedi. Tekrar dön geriye. Rastgele birini seçin.
şunu seç. Renkli. Renkli. Heh.
Hah, seçtim.
Tamam.
Öykü takma.
Kel olacağız.
Erken niye yapacaksın?
Evet kel yapabilir çünkü kötü kombin diyor ya.
Kötü karakter diyor. Kötü kombin demiyor ki.
Hı. Hadi. Öykü şunu takayım mı?
Şuradan yapalım, kötü olalım bir.
Evet, aldım.
<laughs>
<laughs> Bir de Öykü.
Saça geçiyoruz.
Evet.
Saç nerede?
Saç. Bu.
Ha, bu.
Öykü saçımız da şu olsun mu?
Şu olsun. Evet bence de.
Seç bakalım nasıl bir şey yapacaksınız.
<laughs> Kombinimiz çok kötü olmuş ya.
Evet bence de. Bir kötü bir komik.
Bu ne yapıyor ya? Ha, yahu bu ne yapıyor?
Kesin bize gülecekler.
Öykü bence şuraya gel.
Bak şu terlik seçelim. Adi terlik.
Nerede lan? Öykü ten rengimizi yapmayalım.
Bence
Biz hazırız bence. Ten rengimiz kötü olacak
evet bence de.
İki ayaklı kutup ayı çıktı.
ya. Ha. Razan'ın yanında dolaşsanız normalde o koca koca ister sana takas atar.
Aa, şamamızı yapmış. Gayet kötü olduk ama değil mi?
Evet. Çünkü
Ama şey kendinizi değiştirmemişsiniz ten rengi falan.
Hayır ama kötü kötü dedi de.
kötü.
İyi hadi bakalım öyle olsun.
Ve bakalım acaba nasıl olacak?
Ne kesin o yaşıyor.
Baksanıza hadi ne biçim oldu?
Evet bak şu iki kulaklı kıza bak. Çok iyi olmuş. Kötü olmamış ki. Bence o sıfır olacak.
Evet.
Bence size sıfır verecekler.
Bakalım.
Ama kötü kombin dedi. Bu ne be?
Bu ne be? <laughs>
Gayet yani kötü olmuş.
Her vampir olmuş. Ha, teres hocam. Ne gülüyorsun bu arada?
Ama
Ha, bu hareketi yapıyorum ben. Kara bayılırım. Hoppala, mutlu yıllar. Haydi beraber buz pateni yapalım.
Ama bu güzel olmuş ki.
Ben de en sonunda gelebiliyorsun Öykü.
Bu kötü yapmamış yani.
Evet de.
evet. O zaman
O zombi olan iyiydi. Zombi olan çok güzelmiş.
evet.
Evet de artık bizim kazanmamız gerekiyor.
Bence siz kazanamayacaksınız.
Ya ama artık bizim kazanmamız gerek.
İnşallah kazanırız. Evet. Bakın.
Bu da kötü karakter. Bak bu kötü karakter olmuş aslında.
Normalde bunun tipi güzel.
Tarzı falan kötü.
Saçı da bizim saçımızın aynısını yapmış Öykü.
Ya evet.
Kopyacı.
Bizden kopya çek.
Ha, sen geldin. <laughs>
Böyle demiyor aslında. Böyle kötü olun değil. Siz yanlış anlamışsınız.
Ne?
Kötü yapın demiyor. Karakter olarak kötü yapın diyor.
Biz de onu yaptık işte.
Karakter.
Hmm.
Kötü kombini yaptık. Kombin demek yani üst demek hani. Ha bak Öykü böyle oluyor.
Bu iyi bir şey yapmış.
Ha bak böyle oluyor. İşte ya oyundan çıkıyorlar ya da üstü olmayınca böyle oluyor.
Bu hiçbir şey yapmamış.
Evet görünmesin diye.
Üst seçiyor.
Ayıp olmasın diye.
Bu bence hiçbir şey yapmamış.
Ha.
Ayıp olmasın diye.
Öykü ben inat edeceğim. Bir tane daha yeni hesap açıp da çırpı çıkaracağım yumurtadan.
İnşallah çırpı çıkacak.
Aa, ya! Bu ne? 2 puan vermişler.
Ya siz kötü yaptınız siz. Kombininiz kötü oldu sizin. Kötü karakter yapacaksınız. O yüzden bak o zombi olan kazanmış. O doğrusunu yaptı.
Dur Öykü ben çıkayım.
Anladın mı? Siz mevzuyu anlayamadınız kızım.
İşte biz küçük olduğumuz için onu anladık.
Küçük olduğumuz için onu anladık.
Anladık demiyorum ki.
Öykü bu arada söyleyeyim, bazenleri kurabiye vermiyor.
Öykü bu şeyden istiyor musun şunu? Şundan istemiyor musun?
Hayır istemiyorum.
Ha, Doğan istemiyor musun Leon Doğan'ı?
Zorlama beni.
İstemiyor musun Leon Doğan?
İstemiyorum.
Bu köpekten köpek BL o da mı güzel değil?
İstemiyorum.
Ben
Güzel de canım istemiyor. <laughs> Baba.
Şu 300 300 yaparsam şunu alayım mı? Ha? Tamam.
Al al al.
Ha şu sen şunu mu istiyordun?
Evet.
Bunu mu istiyorsun?
onu alabilirsin direkt.
Hem de baba dur dur.
İkisi 2 tane veriyor.
Sakın yapma.
Ha, bunu mu istiyorsun? Bunu mu istiyorsun?
Şey. Baba.
Buz olanı mı? Ha,
Yapma.
söyle kızım.
Çırpı çıkarsa onu büyütebilirsin. Onu da alabilirsin. O yüzden o parayı harcama.
Ha, önce çırpı. Tamam.
Öykü.
Tamam mantıklı Öykücüğüm mantıklı.
Hadi Öykü. Yan tarafa git.
Bak.
Oradan çık.
Burası kimin evi?
Burası.
Burası böyle şu ağaç var ya.
Ama ben... Evet.
Ha,
Ağaçın orada sürpriz kutu vardı.
Evet.
Ben Öykü'yü aldım onu daha önce.
Almadın, gösterdin
Yağız.
Ya.
yerine.
Ama her gün o kutu oraya geliyordur ki. Ya şey diyecektim ben sana ya.
Hı.
Ama ben aldım bak gelmiyor.
Ha kutu yok mu orada artık?
Hı hı.
Ha aldıysan yoktur evet orada.
Aldığımız için.
Evet.
Baba nasıl şey büyütüyoruz ya?
Nasıl büyütüyoruz? Dur buradan. Buradan bir dakika. Ha,
Heh, sonra bu iyili.
ha.
Bir şey değil mi Öykü? Ben bu ara gerçekten buldum. Hem de sürpriz kutu buldum bak.
Sen bir de ya şey diyordun bu oyunda.
Ha.
Neydi o? Evine 200 kişi mi gelirse bir şeyler oluyormuş ya.
Ha, şey. İsminiz turuncu almak isterseniz ya 200 kişi ziyaret
Oyunun her şeyini alıyormuşsun.
alabiliyor musun yani bedavadan gerçek paralı şeyler.
Nereden biliyorsun?
Çünkü birisi yapmış da o yüzden.
Zengin bir hesaptır o ya o yüzdendir.
Söyleyeyim mi? İsminiz ilk önce turuncu oluyor.
Tamam sonra.
Sonra hala insanlarla pet takas edebiliyorsunuz bu arada.
Takas attı bakalım ne verecek.
Sonrasında ne var söyleyeyim mi?
Ne var?
Ya.
Sonrasında da
Nasıl bunu?
ismi şey turuncu oluyor ya.
Hı.
Ya 200 kişi ziyaret etmesi lazım ya da evinize 1000 tane penguen istiyor.
<gasps> Baba kabul kabul.
Penguen istiyor. Bizim penguen binek ki. Penguen alabilirdik aslında ama.
Takas yapıyorum.
Pengueni çıkarsana.
Ya öykü gerek yok ki penguen de ya şey.
Hı?
Penguen bir de ya bir de kaçıyor bizi görmesin diye pek.
Olsun, bizim penguenimiz de var, her şeyimiz var.
Baba şey kazan adamla değişeyim mi?
Heh, penguen işte.
Aa,
Aa,
Aa, hayır hayır, olmaz olmaz.
hadi ya, böyle şey mi olur?
olmaz. Biz birlik yaptık
Olmaz.
Evet.
artık.
Ya.
O da bende var, göstersene şunu.
Kıskansın.
Öykü birlik ayıcını göster, kıskansın bence.
Yukarıda kaldı, yukarıda.
Bence şey birlik ayıcını göstersin Öykü, kıskansın.
Kıskan.
Bak oldu.
Heh, oldu.
Birlik ayıcını göster Öykü, kıskandır onu. Hah, birlik ayıcı. Birlik ayıcı.
Ceylan'ı da gösterebilirsin.
Ha.
Ceylan'ı da göster. Neydi, Ceylan mı?
Gerçek.
Rengeyi mi? Rengeyi miydi?
Renge iyi. Bizde bütün petler bile
Ha.
Evet.
bizde bütün petler.
Bak bak onaylıyor. Çık şundan ya.
Bir şey değil mi bana?
Bak.
Biz neden veriyoruz bu arada? Onunki yaygın, bizimki nadir nadir.
Evet. Verilmez ki.
Evet. Öykü reklam geldi.
Açma reklam kızım, açma.
Sonra açarız.
Aa, açma reklam. Şu an videodasın ya.
Evet.
Açma reklam babacığım.
Videodan sonra açarız.
Evet.
Baba açıyor.
Ben açıyorum. Bakalım bende ne çıkıyor.
Tamam.
Baba inşallah.
İnşallah çırp.
Bakalım benden ne çıkıyor. Aa, ikinci kutup ayısı çıktı bana. İki ayaklı kutup ayısı. Olsun ya.
Ya benim annemin telefonu olsaydı ben de annemin
Ya.
Olsun kızım.
telefonundan oynardım.
Bir tane daha kutup ayımız olur.
Ya keşke şey. Benim annemin telefonu olsaydı ben de oradan oynasaydım bari.
Evet. Olsun.
Sana ne
Telefon
Şimdi
telefon yok mu?
var.
hayır, var da burada olsaydı diyor.
Hı.
Ha, burada oynayabilseydik yani beraber. Hem yeni gelen oyunun falan oynardık. Bu arada bir şey değil mi? Rengi iyi saklandı.
Ha evet, biz onu bulduk oyunda.
Ben de buldum.
Video çekiyorduk.
Ha.
Evet.
Aşağı düştünüz, cuk buldunuz.
Hayır, orada değil.
Aşağıda ben.
Hayır, şeyde.
Hayvan yerine.
Hayvan takas yerinde. Sen bilmiyor musun onu?
Yok ben orada bulmadım ama nereden buldum söyleyeyim mi?
Nerede?
O şey var ya, portal.
Hı.
Oradan gir.
Ha, tamam, sonra bakarız şimdi. Şimdi şöyle yapalım Öykücüğüm.
Evet.
Bence bu oyun videomuz biraz uzun sürdü. 30 dakika.
Hı hı.
Bu oyunu burada bitirelim.
Evet.
Ben çıkayım. Siz ikiniz oynayın. Telefonumu da Yağız'a vereyim. Yağız da oynasın.
Tamam.
İkiniz video çekin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar da o videoyu izlesin bu sefer.
Evet. Biz ikimiz Yağız'la şey Şey yapmıştık, video çekmiştik bir kere.
Evet.
Onun gibi aynısını yapacağız.
Evet.
O zaman
Bence yeni hesap aç. Ben de o yumurtayı açayım direkt 29 elmasla.
Tamam.
bay bay.
Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.